Başınız sağ olsun Elif Hanım.
Baba. Öldürdüler babamı.
Elifciğim, tamam kızım Elifciğim, sakin ol, sakin ol.
Vurdular.
Elifciğim.
Yapma Elif, lütfen yapma.
Ben bir şey yapmıyorum ki Mehmet. Onlar yaptı. Öldürdüler babamı. Öldürdüler babamı. Benim babam. Bir kere bile sizi üzdü mü? Bir kere kalbinizi kırdı mı? Bir kere bağırdı mı?
Baba bugün
Hiç incitti mi sizi? Ha? Zalimlik yaptı mı?
yeşil boyandı.
Ama babama yaptılar.
Kim yattı, kim uyandı?
Aldılar onu benden. Kalleşçe vurdular. Vurdular!
Tamam Elifciğim, tamam evladım. Tamam gel.
Gel.
Baba!
Gel gel hadi gel gel.
Gel, gel evladım gel. Baba! Gel evladım gel.
Gel çıkalım şöyle gel.
Baba! Mehmet tut.
Tamam. Tamam. Tamam.
Gel, gel evladım.
Hüsnü, kim vurmuş ya? Vuran belli mi?
Kara Bayram vurmuş.
Gel canım gel. Gel şöyle oturalım.
Vah yavrum, vah güzel kızım benim. Üzülme yavrum.
Baba. Babacığım.
Elifciğim, bak evladım. Bizim şimdi metanetli olmamız lazım. Sabırlı olmamız lazım. Tamam mı güzel kızım benim?
Mehmet. Neden? Bayram neden böyle bir şey yaptı? Neden?
Bilmiyorum, bilmiyorum Elif. Bilmiyorum ama Bayram'ın böyle bir şey yapabileceğine bir türlü inanamıyorum hala.
Ay ay ay. Kara bayrama bak sen. Emaretleri varmış da haberimiz yokmuş. Ama pes. Yani her şeyi beklerdim ama bu kadarını beklemezdim doğrusu. Demek o bizim nikah yarıda kalsın diye yaptı bu işi, gitti öldürdü adamı. E tabii bu kız evlenecek, bütün buraların hanımı olacak. Korktular bunlar. Gitti vurdu adamı.
La Remzi amma film çevirdin ha. Deli deli konuşup da adamı dinden imandan etme ya.
Aman yalan mı söylüyorum be? Madem öldüreceksin iki dakika sonra öldür. Ne acelem var? Ama yok, bunlar bize zarar verecek ya. Ama şuraya yazıyorum. O kara bayram var ya, nikahın dakikasını dakikasına ayarlamadıysa ben de Remziye değilim.
Yine başladı anan yazmaya. Hadi hayırlısı.